Yazıtlarımız ilk bulunduğunda henüz kime ait olduğu, hangi millete ait olduğu bilinmiyordu. Ve bunun üzerine de ilk yapılan araştırmaları Avrupalılar gerçekleştirdiği için kendi dillerindeki bir sözcük olan Runik sözcüğünü kullandılar. Runik bilinmeyen anlamına gelen bir terimdir. Dolayısıyla da sonraki dönemlerde de bu artık bir alışkanlık biçiminde Runik alfabe olarak kendini devam ettirdi. Günümüzde hala Türkiye'de Runik alfabe sözcüğünü, terimini kullananlar bulunuyor. Bunun dışında Runik Türk alfabesi diyenler de var. Farklı farklı adlandırmalar hala yaşıyor. Ortak bir karar yok. İşte bunlardan en ilgi çeken olanları, daha doğrusu en çok sık kullanılanları Orhun alfabesi, Orhun Yenisey alfabesi, Göktürk alfabesi, Türk oyma yazısı vesaire gibi adlandırmalar devam ediyor. Ama en doğru adlandırmanın Türk alfabesi olacağından yanayız. Çünkü eski alfabe demek ya da Göktürk alfabesi demek bunu tam anlamıyla nitelendirmiyor. Biz nasıl ki bugün yazdığımız örneğin şu harfler her biri bir Latin alfabesi ise ya da Arap alfabesi, Japon alfabesi, Gürcü alfabesi gibi farklı adlandırmalar yapıyorsak Türklerin kendine ait olan, şöyle yazayım örnekte bulunsun. Türklerin kendilerine ait olan ve kendi öz kültürleri doğrultusunda türettikleri bu alfabenin Türk alfabesi olarak, yani milletin doğrudan kendi adıyla anılması daha doğru olacaktır. Bu Türk alfabesinin geçmiş dönemdeki Osmanlı alfabesine, Uygur alfabesine de gönderme yapılacağı tartışması olup bunu kabul etmeyenler de var. Ancak dediğim gibi farklı milletlerin alfabeleri nasıl ki kendi ulus adıyla anılıyorsa atalarımızın kendi geliştirdikleri alfabenin de yine kendi ulus adıyla anılması doğru olacaktır. Yani Arap alfabesiyle Osmanlıca yazılmış bir metnin Türkçe, yani sonuçta Türkçe, onun Türk alfabesinin denildiğinde karıştırılma durumu bulunmuyor aslında. Türk alfabesi denildiğinde şu harfler kastedildiği çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Oyma yazısı deniyor ama oyma yazısı terimini kullanan hocalarımız da var. Ancak oyma yazısı denildiğinde sadece taşa yazılmamış bunlar. Metne, kağıda, deriye, kemiğe, hatta ırk bitik biçimde kitap formatında yazılan eserler de günümüze ulaşmış durumda. Bu bakımdan Türk alfabesi demek kapsayıcıdır ve biz bu çalışmalarımızda hep Türk alfabesi sözcüğünü, terimini kullanacağız. Bir de bununla birlikte alfabede kaç harf olduğu ile ilgili bir tartışma var. Alfabede genelde bir bilgi kirliliği olarak 38 harf olduğu söylenir. Aslında bir bakıma doğrudur. 38 harf Orhun Yenisey, daha doğrusu Orhun alfabelerinde, Orhun yazıtlarındaki metinlerde geçen harf sayısıdır. Doğru, 38. Ancak bizim farklı yazıtlarımız da var. Yenisey yazıtları var. Örneğin Yenisey yazıtlarını da işin içerisine kattığımızda yaklaşık 150 farklı harf çıkar ortaya. Tabii bu 150 sayısı farklı simgeleri temsil ediyor. Örneğin yani her biri farklı bir ses değeri taşımıyor. Şimdi birkaç örnek vereyim.
Örneğin şu Latin alfabesinde A sesini veriyor. Hemen yanına şöyle bir harf daha çizdiğimde onun küçük biçimi, bu da A sesini veriyor. Ama biz bunu Latin alfabesinde 1, 2 harf demiyoruz. Bunu bir bütün olarak alıp diyoruz ki bir harf. Oysa bu 38 harf sayımında ya da Yenisey, Talas vesaire tüm yazıtları topladığımızda ortaya çıkan simge sayısını 150 dediğimizde 150 ayrı ses değil. Bunların farklı farklı yazım biçimlerini de bir harf olarak değerlendirdiğimizde bu sayı ortaya çıkıyor. Şimdi örnek verirsem daha net anlaşılacaktır. Örneğin şöyle bir harfimiz var. Bu bize ince B sesini veren eb damgamız. Bir de şöyle bir harfimiz var. Bu da bize kalın B sesini veren ab damgamız. Şimdi sayım yaparken diyorlar ki 1, 2. Bakın iki harf var denildi. Oysa şu Latin alfabesinde olduğu gibi nasıl ki bakın büyükte farklı bir şekil çizdim, küçükte farklı bir şekil çizdim ama aynı ses değerini verdiyse burada da bu ikisi aslında B sesini veren iki farklı harf. Dolayısıyla biz bunu bir harf saymak durumundayız. Ve böyle baktığımız zaman aslında 38 tane ayrı ses yok. 150 tane ayrı ses yok. Nedir? Çok daha az bir sesimiz var. Tıpkı Latin alfabesinde olduğu gibi. Ki zaten şöyle değerlendirirsek örneğin B'nin şöyle hali var. Bir de küçük hali var. Böyle yaparsak örneğin 29 tane alfabede harf var. Türkiye Türkçesi için söylüyorum. Her bir ses değerini büyüklü ve küçüklü 2 ile çarparsam bu durumda daha doğrusu Türkiye'deki Latin alfabesinde 58 tane harf var demiş olurum. Bunu neden vurguladım? Çünkü derslerimizde, kurslarımızda 38 harf ya da 150 harften bahsettiğimiz zaman harf sayısının, damga sayısının çok olduğu, öğrenmekte güçlük çekileceği gibi bazı geri dönüşler alıyoruz. Halbuki bugünkü kullandığımız Latin alfabesinde Türkiye Türkçesi için 58 harf gibi bir sayıdan bahsedebiliriz. Peki biz bu eğitimimiz boyunca 38 mi harf göreceğiz yoksa 150 harf mi göreceğiz? Buna değinmek gerekirse de biz bu dersimiz boyunca, bu eğitimimiz boyunca sizlere 47 tane damga yani harf göstereceğiz. Bu 47 damganın içerisinde bilinmesi gereken en sık, daha doğrusu yazıtlarda en sık kullanılan damgalar olacak, harfler olacak. Bunların içerisinde bir de Türk Dili Derneği'nin çağdaş günümüz Türkçesini yazmak için türettiği, önerdiği damgalar var. Bununla bahsedeyim. İlerleyen derslerimizde, özellikle bir sonraki derslerimizde harfler konusunda göreceksinizdir. Yazıtlarda olmayan, bizim derneğimizin eklediği, önerdiği bazı damgalar da var. Dolayısıyla da biz bu derslerimizde 7 ünlü, 7 ünlü, 40 da ünsüz harf göstereceğiz. Dolayısıyla bu 48 tane, bu 47 tane harf içerisinde siz hem günümüz Türkçesini yazabileceksiniz hem de geriye dönük eski metinleri okuyabileceksiniz. Harflerle ilgili genel tartışmalar ve adlandırma konuları bunlardan ibaret. Sonraki derslerimizde harfleri bir bir tek tek inceleyerek süreci devam ettireceğiz.